Burada Buğra beyefendi. Hadi sen gidelim Buğra. Sen gel bir git.
Autonomy is an illusion.
Egemen sen de gel.
Oho, çok güzel vuruş oldu.
Oy Egemen'e vurdum.
Autonomy is an illusion.
Hadi o zaman e, M yirmi dört oynayalım ama ben ayarlamam lazım. Bekleyin bir. Şimdi bu
İyi siz kaşındınız.
Efendim Buğra.
Bunu videoyu alıyorsun değil mi amca?
Ee, kimsin biliyorum da Carlos'la ben ikinizsiniz M yirmi dört V S.
e, hepsi kayıtta senden Egemen.
Al al bunu videoya.
M dört ama başka silah almak yok.
Bu video var ya, bu video var ya sizin sonunuz olacak, onu söyleyeyim.
Aynen sadece M yirmi dört.
Başka silah almak yok.
Egemen A V M yok, tamam mı?
A V M yok. Sadece M yirmi dört oynuyoruz.
A V M yok Egemen he.
Kar doksan sekiz var ama ha, onu söyleyeyim.
Aynen bana.
Bomba bomba serbest.
Tamam K doksan sekiz var da A V M yok. A V M'nin gücü var.
İyi tamam gelin.
Hadi.
Gel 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 yapıştır.
Hadi gelsin. Dur bakayım bir dakika. Ben şunu da ayarlayayım. Buna ne koymuşum? Uzatma. Buna kompresatör koyayım. M yirmi dörtler nerede? Bir dakika. Şunu koyayım. Tamam. Tam ayarladım, sen geldin. Evet arkadaşlar, iki iki vs M yirmi dört oynuyoruz. Şöyle. Ben Hugo'nun takımına geçeyim. Hadi karar verin be. Buğra bu tarafa geç. Ya Egemen. Buğra. Heh, hele şükür.
Bak altı.
O kim lan?
Görüyorsun değil mi?
Hmm.
Ama on bin.
Mezar Gaming diye biri. Egemen'i mezara koyacağım ha şimdi, iyi izle. Şimdi bak A V M yok dedik ya, gider A V M alır, iyi izle. Egemen öyle şeyleri çok seviyor.
Sıkıştı mı A V M'ye sarıyor.
Team
Sıkıştı mı A V M'ye sarıyor.
Aynen.
match, let's go.
A V M'nin gücü yüksek, tek atıyor. Ben o orada beş beş altı on sayı galiba almıştım.
Ya A V M sana bir vuruşta iki yüz elli hasar mı ne veriyor?
The blue team has scored for the first time!
Yallah. Gel sen de yeğenim. Bak ben bilgisayarım bak.
Oh, ikimiz aynı anda vuruyoruz ha.
Bana artistlik yapmayın şimdi. <laughs> Vallahi. Ha, Egemen abi bak. Bak. Ha, yat aşağıya işte.
Aa, çok güzel vurdun.
Cover me!
Tek atıyor bak ha bu. Kompresör mü nedir? Kısa var ya.
Aha beni aldı. Bu Burak beni aldı.
Clear!
Aldım onu.
Helal sana. Egemen'e bak.
Akın bak.
Artist deme bak Egemen.
Ne o bunun ismi? O, o kısa var ya namlu ucu. Onun ismi ne, kompresör mü? Onu tak var ya, bir tek atıyor. Geliyor.
Of ya. Benim, benimki de susturucu mu ne takılı ya bende? Yok susturucu değilmiş. Galiba kompostör takılı.
Aa ben de vurdum ama olmadı. O benden önce vurdu.
Oy Burak orada.
Bir dakika, şu kontrolleri sıfırla.
Be, vurdum bir body. Egemen'e bir body'si var.
Dur. Kontroller sıfırlamam lazım.
Buğra gitti. O da gitti. Aha yatın aşağıya. Tam bir yere kapak. Hadi aslanım al.
Geldim. Hadi be, ikimiz aynı anda attık ya.
Gel gel.
O benden daha telefonda ya, şey herhalde yüksek hızlı pingi.
Gel buraya gel. Buğra mı öldürdü seni?
Ee,
Aldım onu Buğra'yı. Egemen, Egemen beni öldürecek ilk defa. Şükür. Al, alamadı.
Buğra'nın canı bir.
Hop.
Killing spree for the blue team!
Canı bir de aldım. Gel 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 Akın gel, Akın gel. Bu tarafa gel.
Dur geldi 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 burada. Burada küçük. Buğra beyefendi. Hadi sen bir gidelim Buğra.
Reloading!
Sen geldiğin gibi git. Egemen sen de gel buraya yeğenim.
Oh, <laughs> çok güzel vuruş oldu.
Cover me!
Buğra yallah. Küçük nerede?
Benim canım bir.
Kaç. Egemen'in kaçtığına bak. Oy Egemen'e vurdum.
Ah, sabit kaldım.
Geldim.
Dürbünü açtım.
Ha bekle bekliyorum seni burada. Beraber gidelim.
Biz bunları biz bunları her türlü yeriz.
Bunlar şimdi ikilidir. Oho. Bak sen. Allah Allah.
Oo, dönüyordu bana vuruyordu.
Diğeri nerede? Selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Kim o bu?
Aa body vurdum sen aldın helal.
Egemen bu.
He aha Buğra.
Ne yapıyorsun? Aa badisi var. Ne yapıyorsun Egemen abi ya? Allah Allah. Buğra ne yapıyorsa orada bak. Buğra'ya bak.
Şu Egemen'i almam lazım. Egemen can, canını fırlamaya çalışıyor.
Ay Buğra çok fena vurdu bana.
Marked a location.
Burada burada. Buğra'ya bak şimdi. Hiç yenilmeyi sevmez ha Buğra.
Egemen bomba çekiyor. <laughs> Egemen bomba çekti.
Kendini patlattı. Akıllı, akıllı arkadaşım kendini patlattı. Burada Buğra arkalıyor.
Burada burada burada. Bomba atıyorlar ama.
Artist deme bak Buğra.
Bomba yok ama neyse.
Frank. Frank. Yat aşağıya. Buğra sen ne yapıyorsun maymun gibi ağaçlarda ağaçlarda dolanıyor. Sen bir yat aşağıya. Egemen sen de bir git hele ya. Ben de usandım ben bu Egemen'den.
Egemen gene başladı.
Ay Egemen yargı dağıtıyor.
Güzel vurdu.
İlk defa. İlk defa he beni de vurdu. Kafadan vurdu bir de.
Bana da vurdu. Bak ikisi de pusuyor.
Pusucular sizi. Seni bak. Pusma ben pusuculara gıcık olurum. Egemen'e bak şimdi.
Oho, çok güzel bir vuruş.
Oğlum ya bana body, beni,
Hadi bir tane daha.
The blue
bana body atan.
Hadi sen vurdun onu.
team is in the lead.
Gel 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 gel.
Bomba var. Kaç. Kurban olayım kaç.
Ben de bomba attım.
Frank. Oy tamam öldüm.
Sen mi öldün bu bombaya?
Ben öldüm. Senin bombaya. Bir yerde bomba sesi geliyor harbi diyorum ha.
Canı bir. Gel gel gel. Biraz geri çekil, geri çekil.
Frank sen bir git. Frank sen de git. E, yapıyoruz biz bu sporu ya. Geri
Half of the
Vallahi.
git geri çekilmeye gerek yok.
match is over, and the blue team is in
Yo, ikimiz bir
Bak
the lead.
saldıralım.
şimdi Egemen'e. Oy Egemen.
Ananın. Egemen vurdu ya.
Oy ikimiz aynı anda.
Oo. Ulan hani tek atışta ikimizi mi vurdu?
Seni de yok seni Buğra vurdu seni, Egemen değil. Egemen öyle vuruşlar yapabilir mi ya?
İyi, Akıncı yazıyor.
Bak bu Akıncı da ben bu ikisini ezerim ha.
Ulan ben fazla kill alamadım ya. beş tane aldım. Ama güzel vuruşlar oldu. Akın.
Sen ne yapıyorsun? Hayırdır lan?
Akın şov yapıyorsun Akın.
Artist deme bak. Yapacağım daha dur.
Evet.
Oy. Frank yallah. Ben şu mermi bir değiştireyim.
Benim canımı fullemem lazım.
Selamun aleyküm abi. Badisi var.
Benim canım bir.
Kill!
Aldım onu.
Oy.
Açılmaya başladım.
Egemen sen ne örüyorsun Egemen?
Reloading!
Egemen ne örüyorsa galiba çay içiyor. Allah'ım canım yok.
Ah be.
Hop.
Oha.
Oy.
Nasıl vurdu sana orada?
Killing spree for the blue team!
Buğra gene pusmaya başladı o tarafa.
Arkalayalım onları.
Body vurdum yine, kime vurduysam.
Clear!
<laughs> Çok güzel bir vuruş.
Egemen'e vurmuşum.
Cover me!
Gel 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 gel.
Gel kardeşim gel. Frank. Ay kafası neydi? Sen ne yapıyorsun ya? Sen bir git kanka.
Hadi be.
Enemy down!
Aldım.
Abi öldüm ben. Bittim. Bitirdiler seni. Şu farka bakar mısın? Kurban olayım, iyi izle. Farka bak.
Reloading!
Ya benim adam adamımı ne yapmaya çalışıyorsunuz?
İkisi de birden bir daha bitiremedi.
Target down!
Gel Buğra.
Hohoho.
Body'sini bu.
Fark üç oldu.
Oy!
üç sayı fark.
Aynı anda vurduk. Body vurdum, sen aldın ha, helal.
Cover me!
Aynen.
Great!
Frank.
You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Daha üç sayı fark oldu şu an.
Selamun aleyküm abi. Yallah Egemen. Egemen geldiği gibi gitti de ben de öldüm ya. Buğra aldı beni. Yemin ediyorum silah atan sesini duyuyorum.
Ah mermi mermi bitti ya.
Buğra Buğra otoya bağlamış gibi vuruyor yani. Canım yok.
Dead!
Allah be!
Bana vurdular bir.
Öyle güzel bir vuruş oldu vaz ya.
Frank. Çocuk dedi ki ya beni, beni bir salın dedi.
Beni bir salın ya. Beni bir salın ya.
Hoş geldin abi. Hoş gel. Ay vurdum ama ya. Badisi var Egemen'in.
Aldım onu.
Nice shot!
Helal sana.
Burla hadi be, burayı Burak benden önce şey yaptı.
Dur bir dakika.
Cover aldı. Vurdu yani.
Gel bunlar yumrukla direkt. <laughs>
Blue team
Vurdum ya tavaya.
Aa.
victory!
Neyse tamam hadi. Tavayı geçecek diyecektim. Çat çat çat.
Akın şov yaptı la. <laughs> yirmi yedi kill. <laughs> Akın M dört ile yargı dağıtıyorsun resmen ha.
Ee,
Hem de Buğra'ya karşı.
aynen aynen.
Buğra'ya baksana Buğra'ya. on iki. Egemen on. on üç yirmi yedi. kırka yirmi iki maçı kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir e, M yirmi dört V S oldu. Maçı kazandık. Maç böyle bu şekilde bitti. Şimdiden bizi izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.